Yunanistan'ın en büyük inşaat firması olan Zafido'dayız ve canımız, ciğerimiz Şilan'la birlikteyiz. Ee, neden bu çekimi yapıyoruz? Zafido nasıl bir firma, nasıl büyük bir firma? Onu açıkçası görebilmeniz için. Çünkü aslan yattığı yerden belli olur derler bizim Türkiye'de. Ee, Zafido'nun şu anda binası içerisindeyiz ve Zafido e, Glifada'da, Eliniko'da çok güzel projeler üretiyor. Şu anda Kalifea bölgesinde yeni başlayacak bir lansman projesi var. Gerçekten çok iyi konum, çok iyi lokasyon. Bununla ilgili zaten detayları sizlerle paylaşıyor olacağız. Ee, şimdi şöyle ilerleyelim isterseniz. Ee, tabii en büyük sıkıntılardan bir tanesi yurt dışında gayrimenkul aldıktan sonra benim gayrimenkulüm nasıl kiralanır? Şimdi bir property management şirketinin olması gerekiyor ki sizin gayrimenkulünüz kiralansın. Doğru mu Şilan Hanım? Şimdi dolayısıyla şöyle bir girelim. Gerçi şu anda da bir doğum günü var burada. Hay yasas. Görmüş olduğunuz gibi buradaki ekip sizin mülk kiralamanızla ilgileniyor. Ee, dolayısıyla sıkıntısız bir şekilde siz kiralarınızı alıyor oluyorsunuz. Zafido'ya bağlı Athenian Property Management şirketi tarafından. Şimdi burada tabii ki malzeme kaliteleri önemli. Malzeme kaliteleri önemli. Dolayısıyla hani showroom'una girdiğimiz vakit nasıl malzemeler kullanılıyor? Burada da zaten görebiliyoruz. Burada teknik e, kişiler var. Malzemeleri buradan seçiyoruz. E, kaç kişi çalışıyoruz bu binada?
Yaklaşık yüz elli kişi çalışıyor.
Evet, bu binada şu anda yüz elli kişilik bir çalışan kadrosu var. Ee, gayet kaliteli malzemeler isteğe göre de uyarlanabiliyor. Buradaki e, malzemelerden siz seçiyorsunuz bu malzemeleri. Ee, bu arada gerçekten Atina'da yatırım yapacaksanız bölge, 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 lokasyon, lokasyon, lokasyon çok önemli. Bunu zaten sizlerle bir araya geldiğimiz vakit, hatta siz bu videoyu izlerken detaylı bir şekilde sizlerle anlatıyor, sizlere anlatıyor olacağız. Şimdi şöyle gidelim. Ee, tabii Yunan halkı biraz böyle siga siga, yani yavaş yavaş çalışan ama burada bir hareketlilik var açıkça söylemek gerekirse. Çünkü Atina'daki geliştirici firmalar genelde küçük montanlı firmalar. Biraz şöyle şeyde doğru da bakıyorsunuz zaten sonradan. Devam edelim. Ee, burası bizim Atina ofisimizin e, toplantı odaları.
Yukarıda mimarlar, mühendisler, avukatlar çalışıyor.
Yukarıda avukatlarımız, mimarlarımız, mühendislerimiz var. Çünkü bu GoldenVisa işi bir süreç. Şurada çok güzel bir karşılama alanımız var. Diğer departmanlar var. Yukarıya doğru çıkabilir miyiz?
Tabii ki.
Yukarıya doğru çıkalım. Gördüğünüz gibi gayet geniş bir ekip. Burada inşaat süreçlerinin ve GoldenVisa süreçlerinin problemsiz bir şekilde ilerlemesi adına gayret gösteriyor. Burada alacağınız gayrimenkulün gerçekten lokasyonu, inşaat kalitesi, nerede olduğu, sokağına varana kadar önemli. Bundan dolayı zaten bir takım kafa karışıklıkları var. Ya ben iki yüz elli bin euro veriyorum ama acaba ederinde bir gayrimenkul mü alıyorum diye. E, bu soru işaretlerinizi gerçekten buraya geldiğiniz vakit fazlasıyla gideriyor Zafido firması. Şu anda sadece Türkler değil, dünyanın birçok ülkesinden buradan gayrimenkul alışverişi var. Çinliler birinci sırada burada. Ee, son dönemde Amerikalılar da fazlasıyla buradan gayrimenkul alıyorlar. Patronumuzun odası. Ee, zaten kendisi de çok misafirperver. Bu arada Yunan insanları gayet misafirperverler. Aramızda herhangi hiçbir problem yok. Ee, Türkçeyi de pat çat biliyorlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bulunmuş olduğumuz bölgede tabii en önemli konulardan bir tanesi şu. Buraya geldiğiniz vakit, Atina merkezinden bu tarafa doğru geldiğiniz vakit gayrimenkul yapılarından var, e, tutun araba tiplerine kadar zaten kalitenin arttığını görüyorsunuz. Yani Yunan e, Atina merkezinde genelde arabalar eski, işte sokaklar daracık, arabanızı park edecek yeriniz yok ve burada park ciddi bir problem. Muhakkak buna dikkat edilmesi gerekiyor. Ee, ama bu bölgeye geldiğiniz vakit e, profil bir kere fazlasıyla yükseliyor. Çünkü e, Experience Center, Ellinikon Experience Center buraya çok yakın noktada. E, bir farklı videomuz var zaten, oraya çektik. E, inanılmaz bir kentsel dönüşüm alanı ve bir mini Dubai gibi yapıyorlar oraya. Çok ciddi yeşil alanlar, üniversiteler, golf tesisleri vesaire var bu bölgede.
Ee, ve e, yani kalite geldiğiniz vakit, baktığınız vakit anlıyorsunuz zaten, otomatikman yükseliyor. Yani arabalar lüksleşmeye başlıyor. Hatta ileriye doğru, yani güneye doğru gitmeye başladığımız vakit çok çok daha elit bir hale geliyor. Bu da neyi sağlıyor? Sizin almış olduğunuz gayrimenkulde kalacak olan kişinin, kiracının profilinin yüksekliğini, iyi kira almanıza, aynı zamanda da e, değer artışına vesile oluyor. Evet, Zafido firmasının Türkiye'deki satış ve pazarlama operasyonlarını yapıyoruz ama biz burada sürekli tabii ki bulunamıyoruz. İstanbul'dayız. Ama burada kardeşimiz zaten Şilan Hanım var. Ee, siz geldiğiniz vakit gerçekten sizi gayet güzel misafir eder. Bütün sorularınızı cevaplar. Çünkü burada işin mali tarafını, mali prosedürlerini anlatacak bir ekip var, departman var. Hukuksal taraflarını da anlatacak bir departman var. Ve anahtar teslim, zaten full eşyalı bir şekilde teslim ediyoruz daireleri. Ve hukuksal ve mali süreçleriniz sizin anahtar teslim e, yürütülüyor bu firma üzerinden. Biraz önce de gösterdiğim gibi Property Management şirketi var. Sizin mülk yönetiminizi de sıkıntısız bir şekilde yapıyor. E, diğer videolarda şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.